Kaderimi yazımı yazımı bu dünyada güldürmedim yüzümü yüzümü. Hep ağlattın kurutmadın gözümü gözümü. Güldürmedin sen de gülemiyorsun yalancı. Hep ağlattın kurutmadın gözümü gözümü.
Enes ses ver Enes.
Sen de gülemiyorsun yalancı. Yalancı dumansın dağlarında yalancı. Viransın dağlarında yalancı. En güzel çağlarımda öldürmedin güldürmedin yalancı. Yalancı dumansın dağlarında yalancı. Viransın dağlarında yalancı. En güzel çağlarımda öldürmedin güldürmedin yalancı.
Evet, Ganita Otoparkı'ndan çıkış yapıyoruz. Hakan Bey, yolculuk nereye efendim? Evet. Nurullah Bey, buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun efendim. Bedava mı efendim otopark? Çıkış, çıkış. Reis kolay gelsin. Çıkış kaç lira verecek bu araba? Kaç lira verecek?
Plakasını görmesi lazım.
He. <laughs> Fatura, evet. Şimdi faturayı göreceğiz. Evet. Tamam, sıkıntı yok. Araba çekiyorum. Eyvallah.
Yok ettin sen beni benden alansın alansın. Sen ömrümü hayatımı çalansın yalancı. Yok ettin sen beni benden alansın alansın.
Evet.
Sen ömrümü
Trabzon ekonomisine katkı verdiniz Sayın Nurullah Bey. Ne ekonomi katkısı verdiniz Trabzon ekonomisine?
Yalancı.
Enes kaç lira verdi?
575 lira.
Oha. Sen değil Enes. Otopark.
Yalancı en güzel çağlarımda öldürmedin güldürmedin yalancı.
Evet, Trabzon bu sene De böyle. Evet, bu sene de böyle gençler, bitiyor artık. Seneye kim kala kim gide.
En güzel
1 Haziran 2024 Bizim City Trabzon gezisi bittiği gibi müzik de bitti. 1 Haziran 2024 Trabzon gezisi bu şekilde bitmiş oluyor. Saat 6, inşallah 23'e kadar çarşambada oluruz değil mi Nurullah abi?
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Bizim siteden de bu kadar. Seneye görüşmek üzere. Enes abi, seneye seni hiçbir geziye almayacağım. Ney? Seneye mezun olanlar tamam, bu kadar.
Tamam, bilmiyorum, zor işte. Ben ne diyeyim şimdi oradan böyle? Bayağı arasında yok bunlar. Tamam, aradayız.
Telefonu kapatamıyoruz ki, yayını kapatamıyoruz. Bize vedalaşmak istemedi.
Ya bir kere basıyor hocam, bekleyin.
Telefonu donduruyor.